Eftalya! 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 Eftalya!
Hanımefendiciğim siz nereden buldunuz bu gerdanlığı?
Sizi alakadar etmez. Hakiki mi değil mi? Onu söyleyin kafi.
Hakiki mi? Efendim bu hakikiden de öte. Çok nadide bir eser bu.
Nadide mi?
Evet nadide. Vaktiyle Peder Bey'den çok hikaye duyardım. Bilhassa saray hazinesindeki parçalarla ilgili. Derler ki vakti zamanında Agop adında çok meşhur bir zergeran varmış. Özellikle Osmanlı hazinesine zinet işleyen çok nadide bir sanat erbabıymış kendisi. Lakin bir gün bir sebepten padişah kızdırmış. Padişah da Agop'un elinden çıkma ne kadar mücevherat varsa hepsini sandıklara doldurtup kaldırtmış bir kenara. O vakit Yunan kralına bir hediye göndermek icap etmiş. Padişah Efendimiz de işte bu sandıkları yollamış kendisine.
İçi Agop'un zinetleriyle ve altınlarla dolu üç sandık.
Ee, bir mikro sual edelim dedik, kafamızı şişirdim be Yinon Efendi.
Eftalya Hanımcığım, daha işin hayreti mucip kısmına gelmedim. Gel zaman git zaman, Yunanlar Selanik'i savaşarak kazanamayacaklarını anlayınca paşalara sus payı vererek alabileceklerine kanaat getirmişler. Sizin anlayacağınız üç sandık altına satılmış Selanik. İçi Agop'un zinetleriyle dolu üç sandık dönüp dolaşıp geri gelmiş Osmanlı'nın eline yeniden. Bu Agop tuhaf adam. İşlediği zinetlerin arkasına kendi ismini nakşetmez de bir küçük çiçek çizer derler. Bakın.
Demek kayıp bir hazinenin parçası.
Gel bakalım Eftalya Hanım. Konuşmamızın vaktidir. Söyle bakalım şimdi bu adam kim? Bu gemi nerede?
Babam, babamdır o, babam öldü.
Hı. Nerede bu gemi? Güzel güzel söyle. Yoksa senin o güzel yüzünü lime lime ederim, kimse seni tanıyamaz.
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum ben. O, o gemi çok eskidir, o çürümüştür şimdi nerededir ben bilemem.
Bak sen beni daha tanımıyorsun. Senin o koruduğun adam var ya, ben ondan beterim. Hiç acımam. Bu adamın ve bu geminin de peşini asla bırakmam. Ve eğer onları senin yardımın olmadan bulursam, ki bulacağımdan şüphen olmasın, sen dünyanın öbür ucuna kaçsan seni de bulurum. Anladın mı? Anladın mı?
Bilmiyorum. Yemin ederim ben kimseyi korumuyorum.
Bir daha düşün. Bu adam, bu gemi nerede? Ha?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
İyi. O vakit işime yaramazsın. Dua et. Sana son bir defa soruyorum. O gemi ve o adam nerede? O zaman sana şu söyleyeceklerimi koruduğun o adama ilet. Albay Cevdet aradığını mutlaka bulacakmış de. Bulunca da senin kıyametin olacakmış de. Bunları aynen söyle. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.